Turkey seems Sweden and Finland, uh, uh, they are supporting uh, terrorist organizations in their territories.
Türkiye, İsveç ve Finlandiya'yı terörist organizasyonları destekleyen ülkeler olarak görmektedir.
And uh, so that uh, the first thing, the exile of the suspected terrorists uh, from their countries.
Şüpheli teröristler bu ülkelerden sınır dışı edilmelidir. İsveç'in Türkiye'ye silah ambargosu hiçbir şekilde kabul edilemez.
Uh, the second issue, uh, uh, Sweden uh, has a ban for arms sale to Turkey, and uh, it is unacceptable on this other way.
Türkiye'ye karşı tehditleri görmezlerse bu iki ülkenin NATO'ya üyeliğine karşı blok devam edecektir.
Uh, so uh, Turkey seems Sweden and uh, Finland, the Nordic uh, countries nominated to member uh, to NATO, uh, should uh, uh, see the threats against Turkey.
Türkiye'nin ayrılıkçı teröristlerle, terörle mücadelesi devam etmektedir. İsveç gibi terörist organizasyonları büyük finansal destek veren bazı batılı ülkeler vardır. Türkiye'nin isteklerini bir an evvel anlamaları dışında başka bir kısa yolları yoktur.
Uh, if not this happen, uh, Turkey uh, will stand uh, uh, at the same point uh, and to block uh, to these countries uh, uh, for the membership to NATO.
P K K ve Y P G'ye karşı yapacaklarına ancak yazılı bir anlaşmayla Türkiye'ye bildirmeleri gerek. Suriye'de terörist Y P G'ye silah sattıkları doğru mudur?
Uh, tell us more about Uh, exactly.
Türk yetkililer tüm üçlü görüşmelerde belgeleri bunu ortaya koymuştur.
Uh, it was also a big surprise for the other uh, NATO members, uh, Turkish blockage uh, to these uh, countries.
Yani teröriste silah onlardan gitmektedir. Bu nedenle bu ülkelerin adaylığı NATO için büyük bir risktir.
Uh, it's important that uh, Turkey has a fight with the uh, separatist terrorist uh, organizations, and uh, some of uh, the European countries, especially Sweden, uh, has a big financial support to these organizations, and already six uh, uh, terror, suspected terrorists uh, uh, also nominated and uh, now as a parliament in their assembly.
NATO'nun bir kimliği vardır. Türkiye bu kimliğin değiştirilmesine taraf değildir. Birimiz hepimiz için ilkesidir. Ortada Türk halkı ve Türk devleti için bir tehdit olduğu gerçeği varken mutlaka anlamaları ve buna göre tavır almaları gerekmektedir.
So uh, two different uh, meetings held uh, for to uh, talk on these issues with Swedish and Finland uh, uh, authorities, but uh, there is no way uh, to see a, a short uh, plan for them uh, to uh, uh, understand and act uh, as uh, Turkish demands.
Adaylık sorununun kısa yoldan çözümü için hızlıca yazılı bir anlaşma yoluna gitmek zorundadırlar. Türkiye yetmiş yıldır NATO üyesidir ve NATO'nun ikinci en büyük ordusuna sahiptir. Ancak Türkiye son on yıldır NATO içinde kendini yalnız hissetmektedir.
Uh, this means uh, Turkey demands written agreement uh, from them uh, against uh, uh, terrorist organizations P K K and Y P G.
Türkiye Ukrayna'yı bu savaşta tedarik sağlayarak ve Bayraktar SİHA'larıyla desteklemiştir.
Uh, are they selling uh, arms uh, to the Y P G terrorists in Syria?
Ancak buna rağmen NATO'nun baskıları sonucu dahi Rusya'ya yaptırım uygulanmasına katılmamıştır.
Uh, all the meetings, uh, Turkish authorities showed the documents uh, that uh, the, uh, the arms are coming from them.
Türkiye, Kiev ve Moskova arasında arabulucu konumundadır. Türkiye farklı bir rol oynamaktadır.
And also uh, some terrorist organizations uh, has uh, also like a guest house for uh, them, uh, uh, Sweden and Finland.
NATO içinde olmakla beraber bölgesel komşusu olan Rusya ile ilişki içindedir doğal olarak. Biden yönetime gelmeden önce Türkiye'deki iktidarı değiştirmek istediğini söylemiştir.
That is important. Uh, Turkey sees uh, uh, these two countries' um, nomination is a risk for NATO.
Amerika ve NATO ile ilgili soru işaretleri Türklerin aklında artmaktadır, çoğalmaktadır.
NATO uh, has an identity, and Turkey uh, doesn't want to change this identity because one for all.
Özellikle de darbe girişimi bunun arkasında kim vardır?
So uh, if there is a threat for Turkish uh, nation and uh, national security problem, uh, they should understand and Act quickly with a written agreement uh, to solve this issue.
Denilebilir ki Türkiye ile NATO arasında büyük depremler yaşanmıştır. Türkiye'ye Ukrayna ve Moskova arasındaki arabuluculuk nedeniyle ihtiyaç olduğu görülmektedir.
Well, Robert, uh, you know, tell. Mm-hmm.
Aslında batılı ülkeler Türkiye'den memnun görünmüyorlar.
Uh, once again, uh, President Erdogan penned a piece uh, in the latest issue of The Economist.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
You know, he complained about this uh, uh, some of the country's strategic myopia and uh, wishful thinking in terms of the.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'da dokuz değişik askeri ve deniz üssü açmasından kim memnun?
Turkey, last seventy years, uh, member of NATO and the second uh, biggest army uh, in the organization.
NATO'nun doğu kanadını koruma adına tüm silahları Yunanistan'a yığdılar. Türklerin Rusya ile olan ilişkisinden dolayı kafalarının epey karışık olduğu anlaşılıyor.
But uh, last ten years, uh, Turkey feels alone in NATO.
Ama bakın, Türkiye'nin adeta bir Batı ülkesi gibi Rusya'ya karşı davranması kolay bir şey değil.
Uh, you know, uh, Turkey is dealing uh, with uh, uh, Russia, uh, with the S four hundred uh, missiles, uh, and uh, uh, United States said, uh, and the Turkish F thirty-five uh, uh, participation to the uh, uh, important international uh, uh, organization.
Yok, mesela Karabağ Savaşı eğer Rusya'nın olumlu yaklaşımı olmasaydı, Karabağ Savaşı Türkiye ve Azerbaycan açısından değişik olurdu. Türkiye, Suriye'de otuz kilometrelik güvenlik hattı oluşturmak için yeni bir harekat hazırlığında. Bu askeri operasyon için Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rus lideri Putin'le görüşme yaptı.
That, that is an important point, that, that Turkey uh, supported Ukraine, for example, sending uh, weapons, uh, but uh, and also Bayraktar drones, and uh, playing a medi- mediate role between Ukraine and uh, Russia, but uh, also refused to uh, join uh, NATO allies in sanctioning uh, Russia.
İki devlet başkanı arasında kırmızı bir hat var. Ancak bu Batı tarafına pek şık görünmüyor anlaşılan. Ukrayna Savaşı'nda da Batı Rusya'ya ambargolar uygularken, Ukrayna Savaşı'nda da Batı Rusya'ya ambargolar uygularken Türkiye bu yaptırımların dışında kalıyor.
Uh, so uh, uh, Turkey tries to play a different role, being in NATO.
Türkiye'nin bir duruşu var. Bu duruşu da NATO'da zaman zaman yalnız kalmasına yol açıyor.
It's a good point that uh, you know Turkey is the second military uh, army, uh, you know, inside NATO.
Türkiye NATO'da problem olarak algılanıyor. Türkiye'siz bir NATO daha mı iyi olur diye konuşuluyor.
Uh, Turkey has an advanced. Uh,
Uh, well, um, uh, according to the agreements, uh, countries decide to be out of NATO.
Anlaşmaya göre ülkeler NATO'nun dışında kalmayı tercih edebilir. Yoksa hiçbir ülke bir diğerini NATO'dan atamaz.
Uh, no other one can uh, push out.
Türkiye Cumhuriyeti Kosova'dan Afganistan'a kadar uzanan bir yelpazede ve coğrafyada çok önemli bir partnerdir.
That is the point. Second one, uh, Turkey uh, is an important uh, partner, and uh, uh, during uh, from Kosovo to Afghanistan, uh, Turkish uh, military uh, army defended uh, NATO under this umbrella.
Son yetmiş senede Türk Silahlı Kuvvetleri birliği NATO şemsiyesi altında muhafaza etmiştir, korumuştur. En önemlisi bu şemsiye altında Türkiye DAEŞ'e karşı savaşan tek ülkedir.
Uh, last seventy years, uh, for example, uh, Turkish army fighted against ISIS uh, under this uh, umbrella.
Amerika'dan Türkiye içindeki İncirlik üssünde elliye yakın nükleer bombanın olduğu düşünülmektedir.
And also there is a huge uh, Incirlik Air Base in the United States, uh, and uh, maybe fifty, around fifty nuclear uh, uh, bombs powers inside that.
Yani kısaca Türkiye'yi kaybettik diyebilmek kolay değildir. NATO üyeleri açısından bu yaklaşım da doğru bir yaklaşım kesinlikle doğru değildir. Yani Türkiye'yi kaybetmek doğru değil.
That is in Turkey.
Tam tersine Batı Türkiye'yi yeniden kazanmayı düşünmelidir.
So uh, it's not easy for uh, to say, okay, uh, uh, we lose Turkey.
Önemli olan Türkiye'nin sınırlarındaki tehditleri görmektir.
This is not a, a, a right a, a position uh, from the NATO side, because uh, uh, you can't lose Turkey.
Amerika Birleşik Devletleri şunu iyi anlamalıdır. Bu coğrafyada işleri hadi gelin Türkiye ile yapalım.
Uh, just uh, the West should think to gain Turkey again as a partner.
Terörist gruplarla, Y P G ile iş tutmayı bırakalım.
That is important.
Türkiye Afganistan'da istikrarı sağlayan bir ülkedir.
Uh, Turkey uh, has uh, demands, and uh, and uh, there are threats also around Turkey.
Rusya ile Ukrayna arasında da arabulucudur. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği ise tamamen gereksizdir.
Uh, so uh, West, uh, Western countries, especially the United States, should understand that um, uh, let's do the things with Turkey, not with the terrorist organizations like Y P G uh, in Syria or in Iraq.
Tarihi bir genişleme söz konusu ama NATO için büyük riskler var üye olmalarında. Bu nedenle çok büyük bir beklentim yok. Haziran sonundaki toplantıya kadar Finlandiya ve İsveç'in üye olacağına ilişkin olarak kısa bir yol görmüyorum.
Uh, as uh, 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 Turkey is a stability Position in Afghanistan and between a mediation position in Ukraine and
Sanırım Türkiye'nin iki ülkeyi vetosu devam edecek çünkü çözüm kolay değil.
It's a good point that uh, you know, Turkey is the second military uh, army, uh, you know, inside NATO.
Türkiye NATO'da problem olarak algılanıyor. Türkiye'siz bir NATO daha mı iyi olur diye konuşuluyor.
Uh, Turkey has an advanced uh,
uh, well, uh, uh, according to the agreements, uh, countries decide to be out of NATO.
Anlaşmaya göre ülkeler NATO'nun dışında kalmayı tercih edebilir. Yoksa hiçbir ülke bir diğerini NATO'dan atamaz.
Uh, no other one can uh, push out.
Türkiye Cumhuriyeti Kosova'dan Afganistan'a kadar uzanan bir yelpazede ve coğrafyada çok önemli bir partnerdir.
That is the point. The second one, uh, Turkey uh, is an important uh, partner, and uh, uh, during uh, from Kosovo to Afghanistan, uh, Turkish uh, military uh, army defended uh, NATO under this umbrella.
Son yetmiş senede Türk Silahlı Kuvvetleri birliği NATO şemsiyesi altında muhafaza etmiştir, korumuştur. En önemlisi bu şemsiye altında Türkiye DAEŞ'e karşı savaşan tek ülkedir.
Uh, last seventy years, uh, for example, uh, Turkish army fighted against ISIS uh, under this uh, umbrella.
Amerika'dan Türkiye içindeki İncirlik üssünde elliye yakın nükleer bombanın olduğu düşünülmektedir.
And also there is a huge uh, Incirlik Air Base in the United States, uh, and uh, maybe fifty, around fifty nuclear uh, uh, bombs powers inside that.
Yani kısaca Türkiye'yi kaybettik diyebilmek kolay değildir. NATO üyeleri açısından bu yaklaşım da doğru bir yaklaşım kesinlikle doğru değildir. Yani Türkiye'yi kaybetmek doğru değil.
That is in Turkey.
Tam tersine Batı Türkiye'yi yeniden kazanmayı düşünmelidir.
So uh, it's not easy for uh, to say, okay, uh, uh, we lose Turkey.
Önemli olan Türkiye'nin sınırlarındaki tehditleri görmektir.
It, it, this is not a, a, a right uh, a position uh, from the NATO side, because uh, uh, you can't lose Turkey.
Amerika Birleşik Devletleri şunu iyi anlamalıdır. Bu coğrafyada işleri hadi gelin Türkiye ile yapalım.
Uh, just uh, the West should think to gain Turkey as the partner.
Terörist gruplarla, Y P G ile iş tutmayı bırakalım.
That is the point.
Türkiye Afganistan'da istikrarı sağlayan bir ülkedir.
Uh, Turkey uh, has uh, demands and, uh, and uh, there are threats also around Turkey.
Rusya ile Ukrayna arasında da arabulucudur. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği ise tamamen gereksizdir.
Uh, so uh, West, uh, Western countries, especially United States, should understand that uh, uh, let's do the things with Turkey, not with the terrorist organizations like Y P G uh, in Syria or uh, in Iraq.
Tarihi bir genişleme söz konusu ama NATO için büyük riskler var üye olmalarında. Bu nedenle çok büyük bir beklentim yok. Haziran sonundaki toplantıya kadar Finlandiya ve İsveç'in üye olacağına ilişkin olarak kısa bir yol görmüyorum.
Uh, as uh, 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 Turkey is a stability position in Afghanistan and between a mediation position in Ukraine.
Sanırım Türkiye'nin iki ülkeyi vetosu devam edecek çünkü çözüm kolay değil.